Sevgili dinleyiciler, bu akşam farklı bir şey yapacağız. Bu akşam ilahi yerine şarkı söyleyeceğiz. Çünkü çok değerli bir kardeşimiz bu şarkıyı söylememizi istedi. Biz de onu kırmayarak söylemeye karar verdik. İnşallah bu şarkıda da yüzümüz kara çıkmaz ve sizler de memnuniyetle dinlersiniz. Bundan sonra gelecek isteklerinize açığız ve söz Serkan kardeşimde, mikrofonu uzatıyorum.
Gözüm yolda, gönlüm darda, ya kendin gel ya da haber yolla.
Gözüm yolda, gönlüm darda, ya kendin gel ya da haber yolla.
Duyarım yazmışsın iki satır mektup, vermişsin trene halimi unutup.
Duyarım yazmışsın iki satır mektup, vermişsin trene halimi unutup.
Kara tren gecikir belki hiç gelmez, dağlarda salınır da derdimi bilmez.
Dumanın savurur halimi görmez, kan dolar yüreğim, gözyaşım dinmez.
Kara tren gecikir belki hiç gelmez, dağlarda salınır da derdimi bilmez.
Dumanın savurur halimi görmez, kan dolar yüreğim, gözyaşım dinmez.
Yara bende, derman sende, ya kendin gel ya da bana gel de.
Yara bende, derman sende, ya kendin gel ya da bana gel de.
Duyarım yazmışsın iki satır mektup, vermişsin trene halini unutup.
Duyarım yazmışsın iki satır mektup, vermişsin trene halimi unutup.
Kara tren gecikir belki hiç gelmez, dağlarda salınır da derdimi bilmez.
Dumanın savurur halimi görmez, Kan dolar yüreğim, gözyaşım dinmez.
Kara tren gecikir, belki hiç gelmez. Dağlarda salınır da derdimi bilmez. Dumanın savurur halimi görmez. Kan dolar yüreğim, gözyaşım dinmez.